Bugünün ikinci Skype bağlantısını Ogün Şahinoğlu ile yapacağız ve Beşiktaş'ın gündemini kendisiyle değerlendireceğiz. Ogün günaydın, iyi haftalar, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi haftalar Ezgi.
Şimdi önce forvetle başlayalım istersen Beşiktaş'ı konuşmaya. Malum bütün gazetelerde Weghorst haberini görüyoruz e, Ogün. Onun dışında tabii ki Cenk Tosun'la artık imza aşamasına gelindiğinden bahsediliyor ve e, tabii ki forvet demişken senin de bugün Sabah gazetesindeki haberin e, Halil Dervişoğlu e, iddiası önemli. E, Güven Yalçın'la yolların ayrılacağı ve Halil'le anlaşılacağı şeklinde bir haber. İstersen e, tüm bu isimler e, çerçevesinde e, Beşiktaş'ın forvet gündemini bir yorumlayalım, değerlendirelim.
Tabii şimdi bir yerli bir yabancı takviyesi yapılacak forvet hattına. E, çünkü Beşiktaş'ın mevcut da elindeki oyuncularından Batshuayi, Larin ayrıldı. Güven Yalçın da henüz sözleşme imzalamış değil. E, Güven'le ilgili problem, yani Güven buradan giderken, Beşiktaş'tan ayrılırken, tatile çıkarken yönetime, bizzat yönetime e, yeni sözleşmeyi imzalayacağım ifadelerini kullanıyor. Yani bu cümleler ağzından çıkıyor. Ama sonrasında e, biraz yan çizme mi dersiniz artık, ne dersiniz, yani sürekli yeni bir istekle gelme durumu, farklı talepler, farklı düşünceler ortaya koyma. E, dolayısıyla Beşiktaş yönetimi de bu durumdan biraz sıkıldı. Ve e, artık düşünce şu: biz Güven'e teklifimizi yaptık, sözleşme önünde duruyor. İmzalarsa buyursun, imzalasın. Ee, ısrarcı olunmayacak. Yani Güven'in kapısına yatıp kalkma gibi bir durum söz konusu değil. Ee, Güven'e çünkü yapılan teklifle birlikte Güven'in de verdiği evet sözleşme imzalayacağım yanıtı vardı. Yani aslında bir anlaşma sağlanmıştı prensipte. E, teklifin de değiştirilmeyeceği söyleniyor Beşiktaş yönetimi tarafından. E, Güven olmazsa şayet e, Halil Dervişoğlu alternatifler arasında yer alıyor. Halil Dervişoğlu ile ilgili e, şimdi Güven Yalçın'ın Beşiktaş'taki konumu kanat forvet, e, tek forvet ve yardımcı forvet. Yani üç ayrı mevkide oynayabiliyordu. Bunu giderebilecek bir oyuncu, yani bu ihtiyacı görebilecek bir oyuncu olarak Halil Dervişoğlu e, öne çıkıyor. Ama henüz resmi bir teklif yapılmadı kulübüne. E, Güven Yalçın sürecinin sonlanması bekleniyor, olumlu veya olumsuz bir şekilde. Eğer Güven sözleşme imzalamazsa Beşiktaş'ta olumsuz bir süreçte e, sonlanırsa bu görüşmeler, Beşiktaş Halil için bir e, Brentford'a yoklama yapacak. Tabii Halil tek başına bir alternatif değil, onun dışında farklı alternatifler var ama Beşiktaş yönetimi şunu söylüyor. Yani Güven'in e, olmaması halinde bizim oraya bir Türk oyuncu almamız gerekiyor diyor.
E, dolayısıyla çalışmalar var. Onun dışında tabii ki yabancı forvet konusu Batshuayi'nin yerini dolduracak. Orada bir e, pivot santrafor ya da hava toplarında hakim bir santrafor diyebiliriz. Öyle bir ihtiyaç var. Valerien Ismael'in isteği var. E, son gündem maddesi Weghorst olmuştu. E, Weghorst'la ilgili Beşiktaş yönetimi aynen şunu söylüyor. Oyuncunun kulübünü ikna etmek çok kolay. Zor olan oyuncuyu ikna etmek. E, burada çünkü Burnley ile e, Weghorst arasında devre arası yapılan transfer sırasında bir görüşmede şu vardı. E, Championship'e düşülmesi halinde, küme düşülmesi halinde e, Weghorst kalmayacağını o dönem iletmişti. Ancak oyuncunun Premier Lig'den ve Almanya'dan önemli talipleri var. E, Premier Lig'e yeni çıkan bazı kulüplerin e, Weghorst'u istediği belirtiliyor. E, orada maaşıyla ilgili hiçbir problem yok bu arada. Yani çünkü Beşiktaş'ın rahatlıkla karşılayabileceği seviyelerde olduğu söyleniyor. E, dolayısıyla burada oyuncunun tercihi önemli olacak. O da milli takım maçlarından sonra önce kulübüyle görüşecek, sonra da kendisini isteyen kulüplerle masaya oturacak ve bir karar verecek. Beşiktaş yönetimi şansını deniyor. E, tabii ki gerçekleşirse çok önemli bir transfer olacaktır. Bir diğer madde de işte yerli santrafor noktasında e, Cenk Tosun. Cenk'le Beşiktaş arasındaki görüşmeler başladı. Cenk uzun süredir Beşiktaş'tan bu haberi bekliyordu zaten. Yani teklif almayı bekliyordu. İstediği teklifi de almış noktada tabii ki e, henüz içerikte anlaşılma, anlaşma sağlanmadı ama ben bu hafta artık bir anlaşmanın çıkmasını bekliyorum. Çünkü ilk görüşme başladığında söylenen şuydu: bir haftayı bulur anlaşmamız diye. E, o bir haftada bu e, bugün yarın dolacak gibi. E, dolayısıyla Beşiktaş'ta Cenk'in anlaşması da çok uzun sürmemeli zaten. E, Cenk Everton'dan kazanacağını kazanmış noktada. İyi ücretler kazandı. üç milyon euro aldı ama artık Beşiktaş şu anki zaten e, kariyer durumu ile birlikte son iki sezondur doğru düzgün oynamadı sakatlıklardan dolayı. E, şu anki kariyer durumu, Beşiktaş'ın durumu vesaire Cenk'e e, biraz daha Cenk'in aşağı inmesi gerekiyor isteklerinden. E, orta yol bulunacaktır. bir iki yüz elli, bir üç yüz e, artı bonuslar şeklinde genellikle bunlar konuşuluyor zaten. E, Cenk'e kazandıracak, yani para kazandıracak konuların bonus olması isteniyor Beşiktaş tarafından. Bunun görüşmeleri yapılıyor. E, er ya da geç Cenk üçüncü dönemini Beşiktaş'ta başlatacaktır diye düşünüyorum.
Peki takımdan ayrılabilecek oyunculardan devam edelim istersen. Ogün e, özellikle Rıdvan Yılmaz için e, yeni teklifler var mı? Rıdvan'ın takımdan ayrılma ihtimalini ne kadar görüyorsun? Bundan bahsedelim ve e, az önce söylediğin isimlere ek olarak takımdan başka ayrılabilecek futbolcular var mı?
Şimdi e, Rıdvan Yılmaz'a Torino'ya yaptığı teklifi revize etmedi. Beşiktaş yönetimi hem Frankfurt'tan hem de Torino'dan revize teklif istedi. E, ama Torino teklifini revize etmedi. dört milyon euro e, bonservis ücreti artı bir milyon euro da bonus maddesi ve sonraki satıştan yüzde yirmi pay içerikli bir teklifi vardı. E, bunu değiştirmedi. Dolayısıyla Beşiktaş'ın da kabul edebileceği seviyelere gelmedi. Frankfurt hala masada. Hala Rıdvan için istekli. E, ilk yaptığı teklif Frankfurt'un Torino'nun biraz altındaydı. Ama Frankfurt teklifini revize ediyor. üç buçuk milyon euroydu. Onu biraz beş milyon euroya yaklaştırmışlar. E, artı bonus maddesi, sonraki satıştan pay vesaire. E, o konuda görüşmeler sürüyor. Henüz bir anlaşma vesaire sağlanmadı. Ama şunu söyleyebiliriz. Rıdvan kariyerine bir Avrupa ile birlikte yelken açmak istiyor tabii ki kulüplerin anlaşması halinde. Ancak bir yandan da Rıdvan'la sözleşme yenileme görüşmeleri de sürüyor. Ersin, Rıdvan bu oyuncularla. Ee, yani sadece tek başına Rıdvan'ın Avrupa transferi konuşulmuyor. Rıdvan'la sözleşme yenileme de konuşuluyor her ihtimale karşı. Ee, Frankfurt eğer biraz daha teklifini arttırırsa Beşiktaş'ın kabul edebileceği seviyelere gelir. Çünkü yedi milyon euro civarında bir gelir elde etmek istiyorlar en azından Rıdvan'dan. Ee, henüz o rakamı bulmuş değiller. Ee, onun dışında ayrılması beklenen isimlerden biri Alex Teixeira. Alex Teixeira'nın biliyorsunuz zaten yani e, daha önce de ifade edildi Beş-, Beşiktaş yönetimi tarafından e, bize zorluk çıkarmayacağını, ayrılacağını kendisi de söyledi diye. E, Beşiktaş'a zorluk çıkarmadan kariyerine farklı bir yerde devam edeceğini iletmişti. Kulüp arayışları sürüyor. Son sözleşmesi görülüyor artık, son sözleşmeleri diyelim ya da. Bir Avrupa kariyeri daha devam ettirmek istiyor yani ve Avrupa'ya dönüş istiyor. Ancak şu aşamada istediği teklifleri henüz almış değil Avrupa'dan. Eğer olmazsa Katar'dan vesaire teklifler var kendisine zaten. Çin'den de var, Katar'dan da var. Ee, ama öncelik olarak Brezilya'yı düşünecek gibi. Henüz e, Alex'le ilgili de net bir gelişme yok ama yazın ayrılmasını beklediğim isimler arasında birinci sıraya Rıdvan'dan ziyade ben Alex'i yazarım.
Şimdi bir de stoper hamlelerini konuşalım istersen, gündemini konuşalım Ogün. Özellikle biz tabii Abdülkerim Bardakçı ismine çok yoğunlaştık. Hem o transferdeki son durumu sormak istiyorum sana, hem de Beşiktaş'ın gündemindeki diğer isimleri.
E şimdi şöyle, Beşiktaş Romain Saiss transferini yaparken acaba e, şu da düşünüldü yani Abdülkerim olmazsa Romain Saiss sol stoper oynarda merkeze mi yeni bir transfer yapılır? Çünkü sol stoper ve sol stoperi de Türk bulmak çok zor. Yani seçenekler çok sınırlı. Ama merkez oyuncusu bulmak ya da sağ stoper bulmak daha kolaydır. Ee, ama Beşiktaş yönetimi net bir şekilde şunu söyledi. Romain Saiss bizim planımızda merkez stoper.
Dolayısıyla e, sol stoper olarak bir Türk oyuncu almak istiyorlar. Abdülkerim Bardakçı için hala görüşme yapıyorlar ama Fenerbahçe'nin teklifi Beşiktaş'ın teklifine göre daha önde. Dolayısıyla burada Beşiktaş'ın bir avantajından söz edemeyiz. E, ha, bugün Beşiktaş anlaşmış olsa Abdülkerim seve seve Beşiktaş'a geliyor. Gelmek istiyor. Ama e, Beşiktaş sonuç itibariyle kulübüyle anlaşmış değil. Fenerbahçe'nin teklifleri farklı. Tabii orada bir Jorge Jesus dönemi başladı. Orada Jesus'un da isteği önemli olacak. Kim Min-jae'nin durumuna odaklanmış Fenerbahçe var çünkü ortada. E, biraz daha bu sürecin devam edeceğini düşünüyorum. Ama Beşiktaş alternatifsiz değil. Listede iki oyuncuları daha olduğunu belirtiyor Beşiktaş yönetimi. E, bunlardan birinin Cenk Özkaçar olduğunu açıkçası düşünüyorum. Çünkü daha öncesinde Cenk Özkaçar Beşiktaş'ın gündemindeydi.
Evet.
Ancak e, şöyle bir soru işareti var aklımda sadece. Cenk geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Kariyerini Avrupa'da devam etmek istediğine yönelik. E, dolayısıyla bu açıklamadan sonra hani Beşiktaş teklif yapsa gelir mi gelmez mi pek emin olamadım. Net bir şekilde Avrupa'da kalmak istediğini söyledi. E, ama dediğim gibi öncelik şu an hala e, Abdülkerim'e verilmiş noktada ama olmazsa iki tane de alternatifleri olduğunu belirtiyor Beşiktaş yönetimi.
Evet. Peki Ogün çok teşekkürler verdiğin bilgiler için, yorumların için. Güzel bir hafta diliyorum tekrar sana.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.